Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir akıllı saat inceleyeceğiz. Bu akıllı saati 325 TL'ye Trendyol'dan aldım. Hem akıllı saat olarak hem de kulaklık olarak ikisi 325 TL'ye geldi. Bunları şimdi size açıklayacağım. Bu videomuzda saatten bahsedeceğim. Diğer videomuzda ise, bir sonraki videomuzda ise Inputs 12 model kulaklığımızdan bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz akıllı saati ben Trendyol'dan 325 TL'ye aldım. Watch T500 serisini. Şu anda hala Trendyol'da satışta ve 315 TL'ye satışta. Ben bir 2 aylık bir deneme süreci yaptım. Saati sizler için 20 Eylül'de aldım. 20 Kasım'dayım. Ve kutumuzu yavaştan açıp sizlere detaylı bir şekilde anlatalım. Şu şekilde şuradan açıyoruz. Şöyle geliyor. Bir adet şarj aletimiz geliyor. Şarj cihazımız geliyor. Bunu şöyle bir adaptör alıp bunun kafasına takıyorsun. Ve buraya da saati takıyorsunuz. Saat açık çünkü deniyordum. Basıyorsunuz. Prize taktığınız zaman titriyor ve şarj olmuş oluyor. Şarja başlamış oluyor. Tekrardan yerine koyalım. Bu adaptörü anlattık. Bunu kenara bırakıyorum. Şu şekilde bırakalım. İki tane, yani bir tane kordon ama iki parça halinde bir tane kordon geliyor. Şu şekilde. Şu şeyimizi de alalım, saatimizi. Menüyü gösterdi. Şimdi bunu nasıl taktığımızı gösterelim. Şu şekilde şuradan şu şekilde giriş var. Şöyle takıyorsunuz, fazla takıldı. Şuradan görüyorsunuz. Oradan bir giriş var. Biraz zor takılıyor. Şuradan mı? Hı. Kolumuzda da bu şekilde duruyor. Bu şekilde menü değişikliği yapılıyor. Bu şekilde görüyorsunuz. Böyle kaydırdığımızda tuşlar geliyor. Bu şekilde rehber geliyor. Bunu birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Menü tarzı geliyor. QR kod, bu uygulamanın QR kodu. Bunu okutuyorsun telefonundan ve uygulamayı indiriyorsun. Bununla telefonunu eşleştiriyorsun Bluetooth üzerinden. Burada adım sayar var. Bugün 400 adım atmışım.
Burada da şarkı dinleme. Telefondan bağlıyorsun. Buradan şarkıyı açıyorsun. Ya kulaklığından dinliyorsun. Kulaklığında bağlıysa. Kulaklığın bağlı değilse direkt buradan da ses alabiliyorsun. Ses verip gönderebiliyorsun. Güzel bir şekilde. Şöyle kaydırdığımızda da bir mesaj görünüyor. Mesajlar görünüyor. Buradan telefondan aldığın hava durumu, aktardığınız hava durumu gözüküyor. Fotoğraflar, yeniden başlat, stil, ayarlar, kronometre, rehber tekrardan bu menü kısmından ulaşılıyor. Aynı şekilde tuşlar, uyku düzeni. Bunu çok kullanmadım ben, bunu bilmiyorum. Şu şekilde geri, bu şekilde direkt mesela bastığınızda ana menüye gidiyor. Tıkladığınızda ortaya gelir menüye. Mesaj gördüğünüz üzere burada hareket. Şu çok güzel bir uygulama. Buna bastığın zaman telefonun kaybolduysa, telefonunu telefondan da saatin kaybolduysa saatini aramak için başlatıyorsun ve telefonun titremeye başlıyor veya saat titremeye başlıyor ve nerede olduğunu kolay bir şekilde bulabiliyorsun. Burada Face ve Instagram var, tabii ki bunlar fake. Yani direkt Instagram'dan veya WhatsApp üzerinden bildirim geldiğini gösteriyor. Telefon resmi alabiliyorsun. Ekran resmi sanırım. Ben onları kullanmadım. Buradan bir otur. Bak falan filan. Bakalım. Devam etmiyor. Garip bir şey, bunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu koşu. Jumping. İlginç bir şekilde. Bu şekilde gösteriyorum size. Bence kullanışlı ve güzel bir saat 300 TL'ye bence ideal. Kulaklıkla birlikte düşününce gerçekten güzel bir şey gibi duruyor. Ve şarj süresine gelince tam şarj olduktan sonra 3-4 gün sonra bitiyor saatin şarjı. Ama Bluetooth'a bağlı bir şekilde tutarsanız 2-3 güne kadar düşebiliyor bunun şarj süresi. 40-45 dakikada şarj oluyor. Duruşu Apple Watch'a benziyor. Apple Watch seri 8'e. Şu şekilde tekrar göstereyim. Adamlar resmen birebir çakmasını yapmışlar. Ben bunu günlük hayatımda da kullanıyorum rahat bir şekilde. Apple Watch'a benzediği için. Özellikleri alta bıraktığım linkteki fotoğraftakiyle birebir aynı geliyor. Ve kulaklığının da şu şekilde göstereyim kutunun üzerinden. Renk seçenekleri oluyor. Sarı, mavi, yeşil, kahverengi veya işte yeşil tekrardan. Beyaz orijinal rengi oluyor. Siyah da var. Ben siyah seçtim. Siyah daha asil durduğu için. Bluetooth'a bağlanınca konuşabiliyorsun. Ses alabiliyorsun. Yani rehberdeki kişilerle konuşabiliyorsun. Bir muhabbet içerisine girebiliyorsun.
Mesaj geliyor. Mesajları bildirim bir şekilde alabiliyorsun. Özel bir uygulaması var. İsmi Fit Pro. Fit Pro, belki ekrana koyarım. Onu yüklüyorsun ve telefondaki Bluetooth'u eşleştirdiğin zaman Fit Pro'ya giriyorsun. Oradaki verileri de ona yüklüyorsun. Oradan da saatin saat ayarını. Mesela şu an saat kaç diyor? 6:56. Mesela şu an saat yanlış. Bunu Bluetooth üzerinden bağlıyorsun. Fit Pro'ya giriyorsun. Oradan direkt veriyi aktarıyor. Saat 7 veya 7.30, o hangi saatin kaçsa o oluyor. Yani benim bu ürüne puanım 10 üzerinden 7.5'tan 8 falan yani. Kulaklık olmasa belki 7 ama gerçekten güzel bir şekilde duruyor. Ben bunu hafta içinde pazartesi günü şarja taktım galiba. Şu an cuma günü. Toplamda 5 gün olmuş ve çok kullanmadım yani. Çekmecede duruyordu. Çok fazla kullanmadım. Şarjı görüyorsunuz bir tık azalmış. Tik tik olarak gözüküyor. Yüzde olarak gözükmüyor şarj göstergesi. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediğim bilgiler, detaylar bu şekildeydi. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aşağıya koyduğum linkten de bu ürüne ulaşabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Eğer alırsanız da yorumlara aldım, teşekkür ederim tarzında yorumlar belirtirseniz mutlu olurum. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.